Evet, Argomete'ye tekrardan hoş geldik. Şu sağ tarafta yazan sorudan anlıyoruz ki bu bir TYT sorusu. Hem de 2018 yılında çıkan bir TYT sorusuymuş. Hemen başlayalım bakalım. Biraz uzun bir soru duruyor. Bakalım ÖSYM yine ne boş yapmış bakalım burada. Bakalım, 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 bakalım. Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının %20 oranında azaldığını, kurutulmuş mısırın ise patlatıldığında ağırlığının %10 oranında azaldığını okumuştur diyor. Arif iyi bok yemiş. İyi bok yemiş Arif. Bakın sorunun tamamını okuyup hemen böyle işlem yapmaya çalışmayın. Saçmalık olur. Her satırdan ne anlıyorsanız, her cümleden ne anlıyorsanız onu yazmaya çalışın. Aynı anda. Şimdi bir yaş mısır varmış. Hemen sallıyorum. 100x olsun kütlesi. Bu ne oluyormuş? Bir kurutuluyormuş. Kurutulunca ağırlığının %20'sini kaybediyorsa eksi 20x'tir. Buradan bir 80x kalır. Diyor ki kurutulmuş mısırın da diyor fetişim var diyor, patlatacağım diyor. Patlatacağım diyor. Bunun ağırlığı da kaçmış? %10'unu kaybediyormuş. Yani 8x'ini kaybediyormuş. 72x kalıyormuş geriye. Bunlar kalanlar. Azaldığını okumuştum. Sonra bu oranlara uygun 720 gram mısır elde etmek istemiş. Ve ona binaen yeterli miktarda bir mısır almıştır diyor. Şimdi patlamış mısırdan 720 gram elde etmek istiyorsa, yani patlamış mısırın son kütlesi 72x'ti. Eğer 720 gram elde etmek istiyorsa benim x'im 10 olur. Arif aldığı yaş mısırını x'i 10 olarak bir düşündük şu an. Yaş mısırın tamamını kurutup patlattıktan sonra istediği miktardan daha az patlamış mısır elde etmiş. Bu durumun tarifteki ya amına koy töb ya Arif ya hesabı yanlış yapmış şerefsiz ya orospu. Neyse. Bu durumun tarifteki hatadan kaynaklandığını, %20 olarak yazılan oranın aslında %30 olması gerektiğini fark etmiş Arif. Seni ben amına koyayım Arif. Seni ben amına koyayım. Arif'in elde ettiği patlamış mısırı kaç gramdır? X'de 10 olarak bulduk ya. Aslında biz 1 kilo mısır almışız, yaş mısır. 1000 gram yaş mısır almışız. Bu orospu çocuğu 20'ye hani %20'ye %10 hesap yapıyorduk ya. Kör gözünü siktiminin çocuğu ne yapmış? Yanlış okumuş. %20, %30'u %20 olarak okumuş şerefsiz. O yüzden aldığı mısır yetmemiş. Sözde eğer ikisi 10 almış olsaydık bu hesapta 720 gram mısırımız olacaktı. Ama bu şerefsiz, bu it Arif yanlış okuduğu için alamamışız. O kadar miktarda mısır elde edememişiz. Diyor ki bana sen diyor 1 kilo aldın diyor.
Bu orospu çocuğu yanlış okudu ya diyor. Sen ne kadar ürettin diyor bana. Ha, sinirlenmiyoruz. Şimdi 1 kilo ne yapmışız? Yaş mısırımız var. Gel de sinirlenme. Şerefsiz %30 olarak görmemiş. Yani bu 300x ediyor. Yani benim 700x neyim kalıyor? Kurutulmuşum kalıyor. Sonrasında %20 Allah'tan bunu doğru okumuş. Allah'tan bunu doğru okumuş. Diyor ki bunun da %10'u kadar diyor. Kuruttuğum zaman kütlesi kayboluyormuş diyor. Şu x yok bu arada. 700 gramın %10'u kaç ediyor? 70x ediyor. Değil mi? 70 ediyor. 70 gram kayboluyormuş. Şurada da x yok ama. Arif Allah cezanı vermesin. Kafamı karıştırdın amına kodumun çocuğu. Buradan da bir 70 gram gidiyor. Ne kalıyor geriye? 630 gram kalıyor. Heh, amına koydum. Cevap ya Arif kör gözünü sikeyim seni ya. Kör gözünü sikeyim. Neyse.